Sol sinyalle çıkıyoruz. Sağ sinyalimizi verdik. Omuz bakışıyla yolu kontrol ediyoruz. Yol müsaitse devam ediyoruz. Kendi şeridimizin ortasından ya da ortanın birazcık daha solundan gidebiliriz. Sınav boyunca gitmemiz gereken hız 50-55. Sollama yapıyorsak 60-65 olabilir. Okul bölgelerinde 30'a düşürüyoruz hızımızı. Hemen sağda bir okul bölgesi var. 30 tabelamızı gördükten sonra hızımızı 30'a düşürüyoruz. Yaya geçidinde eğer ki yaya varsa yayalara yol veriyoruz. Trafik lambalarında beklerken kaldırımlı araç arasına ya da iki araç arasına yanaşmıyoruz. Şeridimizi ortalı bir şekilde ya da öndeki aracı ortalayacak şekilde takip mesafemizi ayarlayacak şekilde bekliyoruz. Bütün trafik lambalarında ve kavşakların 15 metre öncesinde ve 15 metre sonrasında yerde düz çizgi olur. Yani bu çizginin anlamı sollama yapılamaz, şerit değiştirilemezdir. Onun öncesinde kavşaklara veya trafik lambalarına yaklaşmadan 15 metre öncesinde doğru şeride konumlanmamız gerekiyor. Hangi tarafa döneceksek uygun şeridimize geçmemiz gerekiyor. Sinyalimizi verdik. Buradan U dönüşü yapacağız. Yol ver tabelası da var. Eğer ki kavşak içerisinde hareketli bir araç varsa onlara yol veriyoruz. Yol müsaitse devam ediyoruz.
Trafik ışıklarını hemen geçtikten sonra yine sağda okul bölgesi 30 kilometre hız sınırı tabelamız var. Hızımızı yine 30'a düşürüyoruz. Okul bölgesini geçene kadar 30 kilometre hızı geçmeyeceğiz. Yaya geçidinde yaya varsa yol veriyoruz demiştik. Okul bölgesini geçtik. Yavaş yavaş hızımızı artırabiliriz. Standart hızımız 50-55 demiştik. Kavşağa yaklaşmadan önce döneceğimiz tarafa uygun şeride konumlanıyoruz demiştik. Sağ şeride geçtik. Sağ sinyalimiz açık. Bütün kavşaklarda olduğu gibi yavaşlıyoruz. Omuz bakışıyla kavşak içerisini kontrol ettik. Müsaitse devam ediyoruz. Araç varsa yol vererek devam edeceğiz.
Burada sağda gene bir okul bölgesi 30 tabelamız var. Hızımızı 30'a düşürüyoruz. Çekim yaptığımız bölge Konya Selçuklu bölgesi. İkinci uyarıcı trafik levhasına kadar 30'la gidiyoruz. Burada 50 levhasını gördüğümüzde hızımızı artırabiliriz.
Kavşaktan hangi yöne dönüş yapacaksak öncesinde doğru şeride konumlanmamız lazım. Sol şeride geçtik. Sol tarafa döneceğiz. Sol sinyalimiz açık. Yavaşlıyoruz. Uygun vites, uygun hız, omuz bakışıyla kavşak içerisini kontrol ettik. Yol müsaitse devam ediyoruz. Sol sinyalimiz açık. Tam kavşak içerisindeyken, kavşaktan çıkmak üzereyken çıkış sağ sinyali veriyoruz. Aynı şekilde yaklaştığımız kavşaktan da U dönüşü yapacağız. Onun için öncesinde, yani yerdeki çizgi düz çizgi gelmeden başlamadan öncesinde kesik çizgi varken doğru şeride konumlandık. Buradaki trafik lambaları biraz süresi kısa. O yüzden buraya dikkat edelim.
U dönüşümüzü yaptık. Bu kavşak için söylüyorum. U dönüşü yaptığımızda zaten geniş alacağımız için sağ şeride çıkıyoruz ama sol şeride de çıkabiliriz. Çünkü burası trafik ışıklarıyla kesilmiş bir yol. Yani bize yeşil yanıyorken diğer araçların geçişine izin verilmiyor. Öyle olduğu için iki şeritte müsait, istediğiniz şeritten çıkabilirsiniz. Geniş alırsanız tabii ki daha rahat olur. Karşıya devam edeceğimiz kavşaklarda kavşağa girmeden önce sol sinyal veriyoruz. Bütün kavşaklarda olduğu gibi yavaşlıyoruz. Omuz bakışıyla kavşak içerisini kontrol ettik. Bizden önce kavşağa girmiş hareketli bir araç varsa yol veriyoruz. Yoksa devam ediyoruz. Sol sinyalimiz açık. Tam kavşak içerisindeyken, kavşaktan çıkmak üzereyken çıkış sağ sinyali veriyoruz. Dönüşümüzü tamamladık. Sinyalimizi kapattık. Bu kavşaktan da sola dönecek olduğumuz için öncesinde sol şeride geçtik. Omuz bakışımızı unutmadan kavşağı kontrol ediyoruz. Sol sinyalimiz açık. Kavşaktan çıkış yapacağımızda çıkış sağ sinyali veriyoruz.
Sollama yapmanız gereken yerlerde sollama yapabilirsiniz. Hızımız 50-55, standart hızımız 50-55 demiştik. Sollama yapacağımız yerlerde 60-65 de olabilir. Trafiğin gerekliliğine göre hareket edebiliriz. Sağda zaten 60 tabelamız var. 60'ta da gidebiliriz burada. Okul bölgesi. Hızımızı 30'a düşürüyoruz. Bu tam 30 olacak diye bir şey yok. 28 olabilir, 30 olabilir, 32 olabilir. Bunu zaten tam 30'da tutamayız. 50 levhamızı gördük. Hızımızı 50'ye çıkartabiliriz. Sınavda iki güzergah seçeneğimiz var. Sınav günleri kura çekimiyle belirleniyor. Birinci güzergah Mete Konakları'nın bulunduğu yerden düz karşıya gidiyoruz. Kavşağa girmeden önce sol sinyal, kavşak içerisindeyken çıkış sağ sinyali. Düz karşıya gittiğimiz kavşaklarda bu şekilde sinyal veriyoruz. İkinci güzergah seçilmiş olsaydı biraz önceki kavşaktan sağ tarafa dönmemiz gerekecek. Ve hemen ilerideki kavşaktan tekrar birinci güzergaha bağlanmış olacağız. Sol sinyal, yavaşladık. Omuz bakışıyla kavşak içerisini kontrol ediyoruz. Kavşak içerisindeyken çıkış sağ sinyal veriyoruz.
Düz çizgi gelmeden önce doğru şeride konumlanmamız gerekiyor. Sol şeride geçtik. Buradan U dönüşü yapacağız. Buradan ilk olarak U dönüşü yaptığımızda sol şeride çıkmamız gerekiyor. Sonrasında ayna kontrolü yapıp arkadan gelen araç yoksa, yol müsaitse, şerit müsaitse sağ tarafa geçebiliriz. Direkt sağ şeride çıksak da olur ama trafik kurallarına göre bizim sol şeride çıkmamız lazım. Çünkü sağ şerit devam eden yolda gelen araçların şeridi. Sol sinyalimiz açık. Omuz bakışıyla kontrolümüzü yaptık. Çıkış sağ sinyaliyle devam ediyoruz.
Buradan da sol sinyal verdik. İlk cepten girip sınavımızın başladığı yere motosikletimizi bırakıyoruz. Konya Selçuklu bölgesi 2025 güncel motosiklet ehliyet sınavı dış parkurumuz bu şekilde.